Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle brokoliyi sevmeyen insanlara bile sevdirecek bir tarif paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz: 1 adet orta boy patates, küp küp doğruyoruz, biraz iri olsun. Havucumuzu yine bir orta boy havuç ve yarım kilo kadar brokoli. Tavamın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Isındıktan sonra içerisine patateslerimi koyarak bu şekilde yaklaşık bir 3-4 dakika kadar kavuruyorum. Sonrasında havuçlarımı ilave ediyorum. Onları da yine yaklaşık böyle bir 1-2 dakika kadar çeviriyorum ve brokolilerimi de ekleyip hepsini birlikte harmanlıyorum. 2 dakika kadar kavurmanız yeterli. 1 çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuz miktarını arttırabilirsiniz. 1 çay bardağı kadar kaynar su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Ben üzerine dökeceğim, sosumu hazırlayacağım şimdi. Bunun için kasemin içerisine yoğurdumu ilk önce koyuyorum. 4 yemek kaşığı kadar yoğurt koymam yeterli. Yoğurdun suyundan da ekledim. Biraz tuz ekliyorum ve bir diş de sarımsak. Sarımsağımı eziyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Sosumuz da hazır. Yemeğimiz pişti. Şimdi servis tabağına alacağız. Patatesleri bu şekilde kontrol edelim. Çatalımız patatesin içerisine giriyorsa pişmiş demektir. Yemeğimizi servis tabağına aldık. Üzerine yoğurdumuzu döküyoruz ve maydanozla da süsleyeceğiz. Gerçekten de çok lezzetli bir tarif. Aynı zamanda çok doyurucu ve çok da hafif diyebilirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.